Tekrardan merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün 5000 kupa oldum ve ödülleri alacağız. Şu mega kutudan bir süper ender bekliyorum ama belli olmaz. Neyse başlayalım. Bu <laughs> 150'yi kime vereceğim bilmiyorum. Ben şöyle aslında nasıl karar da veremiyorum ama ben <laughs> bir mallık yapıp Rosa'ya vereceğim. Aslında mallık yapmayacağım. Ben Rosa'yı oynuyorum. Seviyorum da. Eğer yükseltirsem daha ileri kasabilirim. Evet, 200 altın alalım. Büyük kutu. 59. Bir şey çıkmaz. Bu 25'i. Bu <laughs> versem zaten bir karakter yükselmeyecek ama ben Ginny'ye vereyim. Bakalım mega kutu. Bakalım. 7. Oo, çok fena. Ama şu an iki tane süper ender gelecek. İki tane süper ender gelecek. Nani. Evet. Mr. P. Oo. Oo. <laughs> Ne oluyor ya? Ne oldu az önce? 7 yazdı. Ya bu hesap gerçekten nasıl bir hesap bilmiyorum. Daha 3 tane süper ender duruyor şurada. Şurada 3 tane süper ender duruyor. Bana 3 tane gizemli tamamladım. Bu nasıl bir hesap ya? Ben bunu videoda oynayacağım ama. Oynamam lazım. Oğlum bir 6 süper ender istedim. Gizemli destansı verdi. Şaka gibi ya. Hala gülüyorum, anlamadım. Hayatımda 4. kere 7 yazdı Mega'da. İlkinde 2 tane aksesuar verdi. Hayır, ilkinde 2 tane süper ender verdi. Sonra 2 tane aksesuar verdi. Sonra Gale ve Sprout verdi. Başka ana hesabındaydı. Sonra da şimdi de Mr. P ile Nani verdi. Yani Nani'yi severim. Hatta çok severim ama biraz nişan alması zor. Yani böyle bir şey beklemiyorum ben. Hiç beklemiyordum. Ağzım açık kaldı. Ağzım açık kaldı ya. <laughs> Hala ne oluyor bana?
Neyse. Ya bir de Mr. P verdi. Ana hesabımda da yeni çıktı. Da. Yani. İki tane süper ender beklerken çıkan. Hayır, bir de şurada şeyin aksesuarı duruyor bir tane. Onu da çıkartmıştım. Bir tanesini. Orada duruyor hala ya. Ya bir de Mr. P ile de oynayacağım. Ya bu ne ya? Çok garip bir şey yaşıyorum şu an. 8 bile galiba hızlı ilerleyeceğim. Ya ben bir tane süper ender bekliyordum. Çıkan şeye bak. Evet. Şöyle. Biraz sessiz duruyorum maçlarda. Sesli konuşunca oynayamıyorum ben. Ben de öyle bir sorun var. Aslında sorun değil be. Herkes de öyledir de. Çünkü konuşurken oraya odaklanamıyorsun. Şöyle. Aa şuna bu maç erken bitsin. Öndeki gibi 2 saat şeyi aramayın ya. Nani maçındaki gibi. Çat. Ama da bir rütbe. Kolay yani. Şöyle ben şunu da şöyle yapacağım. Aa, ID'ime bakın bana. Atın, belki kabul ederim. Ha, şöyle. Vay, Mr. P dans. Neyse, evet, büyük bir kutu açılımı da gelecek. Onun habercisini vereyim şimdi, spoiler. Ama daha çok ilerlemem lazım. Yani bir ay sonra falan en fazla. Evet, böyle ben Mr. P ile bir maç daha atayım ya. Oh. İlk defa 7 mega kutudan bu kadar karlı çıktım. İlk defa bir mega kutudan bu kadar. G ile Sprout çıkmıştı da. Onlar da aslında aynı dereceydi. G destansı seviyesindeyken çıktı. Öbür ana hesabıma çıktı. Bunda olsaydı G olurdu.
Konuşamıyorum. Şurada bu var. Nerede o? Aha, ay öleceğim. Yani 5000 kupada 3 süper ender eksik. 3 gizemli var. Bir destansı. Evet yani işte. Evet, bu arada bir kulüp tanıtımı yapayım bari. Şöyle şuradan. Benim ana hesabım da bu kulüp. Aa. Ya oyun zaman çıkmış ama. Neyse, Adalet diye bir kulüp vardı. Ben şu an alt kulübündeyim çünkü ona yetmiyor. 20 kişilik şu anda. Kulüp çok değil. Yani tam oyun zamanından gösterecektim. Gitti. Çıkmış kulüpten. Yani neyse. Evet. <laughs> Bugünlük de bu kadar olsun bari. Şunları da yükselteyim. Rosa'yı yükselteyim mi bilmiyorum. Ama sonra yükseltirim yani. Bugünlük de <laughs> bu kadar olsun artık, gülüyorum çünkü biraz şaşırdım yani. Neyse, bugünlük de bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.